Hızlı internetin tadını çıkarmak için TurkNet'li olmak istiyorsun ama nasıl abone olacağını bilmiyor musun? Hemen anlatıyorum. Çok kolay. Türk nokta net adresine gir. Altyapını sorgula ve adresinde alabileceğin hızı öğren. Çıkan sonuca göre Abone Ol butonuna tıkla. Aboneliğin aktif olunca dijital sözleşmeni imzalaman gerekiyor. Dijital sözleşmeni e-Devlet üzerinden dakikalar içinde onaylayabilirsin. Böylece kurye beklemeden, ıslak imza gerekmeden işlemini en güvenli şekilde tamamlayabilirsin. Bunun için e-Devlet'e internet bankacılığıyla giriş yap. Ana sayfada B T K Onay yaz ve ara. Açılan sayfada işletme sağlayıcı tipini haberleşme, işletme sağlayıcıyı TurkNet seç ve devam et butonuna bas. Listeden TurkNet başvurunu onayla. Bilgilerini kontrol et ve işlemi tamamla. Son olarak TurkNet Online İşlemler Merkezi'ne gir ve kimlik fotoğrafını yükle. İşte hepsi bu kadar. Artık bir milyondan fazla mutlu TurkNet'lilerden birisin. Yüksek hızlı internetin keyfini çıkar.